Herkese merhaba. Bildiğiniz üzere Avengers Endgame'in eli kulağında. Çok yakında çıkmış olacak ve hayranları 11 yıllık hikayenin sonunda bu filmle sonlanmasını büyük bir merakla bekliyor. Fakat eğer Endgame hakkında konuşacaksak önce dönüp bir de Infinity War'a da bakmamız gerekecek. O filmde gerçekten de çok çılgınca şeyler olmuştu ama hiçbir şey Doctor Strange'in kendi isteğiyle Thanos'un isteğini gerçekleştirerek evrenin nüfusunu yarıya indirmesini sağlayacak zaman taşını vermesinden daha şaşırtıcı değildi. Strange neden böyle bir şey yapmıştı ki? Konunun derinliklerine inelim de güçlü büyücümüz neden böyle bir şey yapmış anlamaya çalışalım. Infinity War'da bütün o çılgınca olaylar gerçekleşirken öfkeli Titan Thanos bütün evrendeki canlı sayısını yarıya indirmek için tüm o 6 Infinity taşını toplamak üzere bir sefere çıkmaya karar vermişti. Taşlar bütün galaksi boyunca dağılmış durumdaydı ve Thanos bütün taşları sırasıyla ele geçirebilmek için taşların yerini araştırmak zorundaydı. Bu taşlardan bir tanesi bizim Doctor Strange tarafından korunuyordu. Agamotto'nun gözü, diğer bilinen adıyla zaman taşı onun yetkisi altına verilmişti ve tabii ki öylece pes etmeyecekti. Ebony Maw taşı Strange'den almaya çalışırken taşın yeryüzünde oldukça güçlü bir büyüyle korunmakta olduğunu fark etmiş, bu yüzden de onu dış uzaya götürmek zorunda kalmıştı. Fakat onların arkasından Tony Stark ve Peter Parker da takip etmiş ve Strange'i bu olabilecek en kötü durumdan kurtarmışlardı. Ama Strange yeni ortaya çıkan müttefiklerine öyle tatlı tatlı hoş geldin demiyordu. Onlara eğer taşın güvenliğini bir şekilde tehlikeye atarlarsa taşın güvenliğini öncelik olarak alıp canlarını hiçe sayabileceğini belirtmişti bile. Zaman taşının koruyucusundan gelen buz gibi ama bir o kadar da mantıklı açıklamalar. Sonrasında ise hiç akılda olmayan bir şey olmuştu. Strange, Titan'da geleceğe doğru bir yolculuk yapmış ve Thanos'la yaklaşmakta olan savaşlarıyla alakalı 14 milyon 605 olası sonuç görmüştü ve yaklaşmakta olan bu tüm gelecek ihtimallerinin arasında sadece bir sonuç yenilmezlerin zaferiyle sonlanıyordu. Her şey kahramanlarımız için yolunda gidiyor gibi görünüyordu. Ta ki Star-Lord Gamora'nın ölümü hakkında bir şeyler öğrenip çuvallayana kadar. İşte o zaman Thanos geri sıçrayıp kendine gelmiş ve kendisine karşı gelen kahramanlar grubunu alt etmişti. Daha sonra iyi bir vuruşla Iron Man'i mızrakla yaralamıştı ama o da ne? Birkaç saniye sonrasında Doctor Strange hiç beklenmeyen bir harekette bulunmuştu. Daha öncesinde taşı Peter Parker'la Tony'nin hayatının üzerinde tutmasından sonra Strange kendi isteğiyle vazgeçerek onların canı karşılığında Thanos'a taşı vermişti. Neden bunu yaptığı sorulduğunda ise Strange bunun kazanmalarının tek yolu olduğunu söylemişti. Bu da pek çok hayranın Strange'in hala işleyebilecek bir planı olduğuna inanmasına yol açtı tabii. Ve bu plan belli ki uzun bir sürece yayılmış olacaktı. Fakat zaman kaybetmeden Reddit'ten de yeni bir teori ortaya atılmıştı. Bu teori Strange'in değerli taşından ayrılmak için daha farklı bir nedeni olabileceğini söylüyordu.
Strange olası geleceklere göz attığında Infinity eldiveninin kendisi hakkında çok önemli bir bilgi öğrenmişti. Özellikle de Infinity taşları tamamlanıp eldiven tamamen fonksiyonel hale geldiğindeki haliyle alakalı. Thanos o ünlü parmak şıklatmasından sonra ruhlar aleminden döndükten sonra eldiven üstünden dumanlar tüterek harabeler arasında görülebiliyordu. Thanos'un dünyayı terk etmek için uzay taşını kullanmasından eldiveni belli bir kapasiteyle hala kullanabildiğini anlayabilirsiniz ancak maksimum potansiyelinde kullanabilmesi bir kerelik bir şeydi ve o defter artık kapanmıştı. Bu yüzden Strange geleceği gördüğünde aslında Thanos'un kaçınılmaz olarak taşları evrenin yarısını yok etmek için kullanacağını biliyordu. Fakat bununla beraber Thanos'un eldiveniyle elde ettiği başarısından sonra çok daha zayıf olacağını ve Thanos için eldiveni yapan cüce Eitri'nin ellerini yok etmesinin kötü bir geri dönüşü olacağını da biliyordu. Çünkü artık eldiveni ne tamir ettirebilmesinin ne de baştan yaptırabilmesinin yolu yoktu. Bundan yola çıkarak Thanos'un galip geldikten sonra çok daha savunmasız olacağını düşünen Strange planını harekete geçirmişti. Şimdi biri çıkıp zaman taşının kendisinin eldivenin düzeltilmesi için kullanabileceğini söyleyebilir. Sonuçta Thanos'un zihin taşını alabilmek için zamanı geri aldığını hepimiz görmüştük. Ama işler o kadar da kolay olmayabilir. Doctor Strange 2016'da zamanla oynamanın bir döngü yaratabileceği konusunda uyarmıştı. Ve zaman taşı eldiven zarar gördükten sonra yerleştirildiği için Thanos'un bir döngüde kısılıp kalma gibi bir ihtimali de var demek. Hadi gelin bu teoriyi beraber derinlemesine inceleyelim. Yani asıl oyunun sonu ne demekti? Bu oldukça spesifik kelime Marvel sinematik evreninde toplamda iki kere kullanılmıştı. Bunlardan biri Age of Ultron'da Tony tarafından, bir diğeri ise Doctor Strange'in kendisi tarafından. Hayranların büyük bir kısmı bütün bu tozlara dönüşme olaylarının aslında kazanma planının bir parçası olduğu ve yenilmezlerin planın saldırı kısmına daha yeni giriş yapacakları konusunda hemfikirdi. Bu teoriyi satranç üzerinden anlatacak olursak Endgame stratejisi aslında daha güçlü taşları hareket ettirebilmek için piyonları öne sürmek gibi bir şeydi. Bu hamleden sonra bildiğiniz üzere satranç oyuncuları genelde oyunu kendi aleyhlerine çevirebilmektedir. Ant-Man'in Strange'in piyonu olabileceğini düşünmek pek de mantıksız olmazdı mesela. Çünkü Ant-Man dışarıdan ne kadar küçük ve güçsüz görünse de bir anda kocaman ve güçlü bir kahramana dönüşebilmektedir. Yayınlanan teaser ve trailerlardan da gördüğümüz üzere Scott Lang bütün o parmak şıklatma katliamından kurtulmayı başarmıştı. Ve söylentilere göre yenilmezlerin kuantum aleminde dolaşmasına yardımcı olarak Thanos'un şıklatmasını tersine çevirmede Scott'ın etkili bir rolü olacaktı. Sonuçta kuantum alemine girmek öyle elini kolunu sallayarak bir parkta yürümeye benzemez, öyle değil mi? Bununla beraber Avengers'ı kuantum diyarındaki bu tehlikeli macera için donatmaya yardımcı olabilecek olsa olsa Tony Stark olurdu. Hem dahi, hem milyarder, hem playboy ve hem de bir hayırsever. Vurgu yaptığımız yer dahiliği tabii ki. Scott, kuantum aleminde gezinme konusunda bir usta olabilirdi. Ancak kendisi bir olaylar üzerinde asıl çalışan kişi olan dahi Hank Pym değildi.
Pym, Stark'a rakip olarak görülen bir kişi ve aynı zamanda doğuştan yetenekli bir birey. Ancak maalesef Hank o parmak şıklatma vakasının şanssız kurbanlarından biriydi ve kuantum dünyasındaki uzmanlığı da onunla birlikte ölmüştü. Peki nedir bu kuantum aleminin cazibesi? Hayranlar Infinity War çıktığından beri zaman yolculuğunun filmde bir şekilde rol oynayacağına dair pek çok teoriler ortaya atmaktadır. Ancak zaman taşı artık ellerinde olmadığı için tam olarak kullanılamayacaktı. Ant-Man ve Wasp sağ olsun artık kuantum kavramını kullanmak çok ilgi çeker hale geldi. Daha da önemlisi Hank Pym öldükten sonra arkasında kuantum odasına geçişi sağlayacak mobil bir laboratuvarı bırakmıştı. Orijinal Wasp'ın kendisi de Scott'a alemde zaman girdapları olduğunu ve içinde gezinirken dikkatli olması gerektiğini söyleyerek ilginç bir bilgi yığını ortaya koymuştu. Yani kuantum aracılığıyla zamanla oynanabilirdi ve Scott'ın da bu laboratuvar aracılığıyla bunu başarma şansı vardı. Bu da Stark, Thanos tarafından doğaçlama olarak yapılmış bir mızrak tarafından yaralandığında Strange'in bir karar vermesi gerektiği anlamına geliyordu. Strange, Thanos'un bu seferlik kazanacağını ve evrenin yarısını yok edeceğini biliyordu. Bu kaçınılmaz bir durumdu. Bu yüzden Tony'nin bağışlanmasını karşılığında zaman taşını bilinçli bir şekilde vererek Thanos'un kıyamet sürecini hızlandırmıştı. Cesurca bir hareket. Nanoteknoloji ve özel kostümü sayesinde Tony yaralarını kapatmayı başarmıştı. Bununla beraber Doctor Strange'in Tony'yi kurtarmak için zaman taşından vazgeçmeye gönüllü olması, Tony'ye iyilik etmek için değil de aslında sonrasında Tony'nin Scott'a yardım edebilmesine olanak sağlayabilmek içindi. Vay canına, Ant-Man boyutu açısından ilginç bir anormalliğe sahip küçük bir karakter. Hatta internetteki bazı insanlar Strange'in şıklatma sırasında kuantum gerçekliğinde olan ve orada kalan Scott'ın güvenli bir şekilde geri dönebilmesi için de olayları manipüle etmiş olabileceğini söylüyorlardı. İlginç, Scott'ın katkısı ne kadar olacaktı peki? Çoğumuzun pek çok merak ettiği sorulardan biri de şüphesiz bu. Tabi bu kime sorduğunuza göre de değişir. Ancak Redditörlerden biri buna karşın tamamen farklı bir fikre sahipti. Bu teori temel olarak Scott Lang'in içinden bir Marty McFly çıkıp geçmişe dönmesi etrafında şekilleniyordu. Ant-Man and the Wasp, Janet'ın yaptığı bir açıklama sayesinde kuantum evreninde zaman içinde oluşan girdapların olduğunu ortaya koymuştu. Tabi bütün bunların belirlenmesi pek imkanlı görünmüyordu. Bu yüzden mesela 2012'deki New York'a geri dönmek istemeniz durumunda bu girdaplar rastlantısal olduğu için birkaç kez denemeniz gerekebilir. Hatta Janet'ın ailesine geri dönememesinin nedeni de bu olabilirdi. Bir düşünsenize, bu konuyla ilgili diğer bir teori ise zamanda yolculuk yapılırsa kelebek etkisi oluşabileceği için hiçbir değişikliğe neden olmamak için olduğu yerde kaldığıdır. Bu düşünceden hareketle Lang, orada hapis kaldıktan sonra kuantum alemine geri dönerek oradan 90'lara geri dönebilirdi. Yani ilk defa Hank Pym'le tanıştığı ve kuantum kavramını tam olarak anlayan diğer kişiyle bağlantı kuracağı yer ve zamanı.
Bu şekilde Hank, Scott'ı yeni karınca adam olarak seçmişti. Çünkü Scott ona geçmişte söylemişti. Ne de olsa Hank, Scott'a bir süredir onu izlediğini söylemişti. Hank belki de 2015 filminde aslında onu birkaç haftadan ziyade onlarca yıl boyunca izlediğini söylemek istiyordu. Buradan hareketle Scott, Hank'ten kuantum alemiyle ilgili daha fazla bilgi alabilirdi. Tıpkı Avengers'ın bu işe nasıl dahil edileceği ve kıyametten kurtulmak için onları zaman içinde nasıl geri gönderebileceği gibi. Eğer Scott'ın zaman içinde bu şekilde gezinebileceği doğruysa bu Marvel sinematik evreninde yaşanmış ve bizi bu noktalara getirmiş olan pek çok olayın da değişebileceği anlamına geliyordu. Düşünsenize, Nick Fury bütün Yenilmezler ekibini çekip çevirebilirdi ama kim bilir belki de tarihe bu şekilde yön veren de Scott olabilirdi. Fakat kesin olan bir şey vardı. O da Doctor Strange'in zaman taşını geçerli bir sebep uğruna feda ettiğiydi. Şimdi hepsi Endgame'de belli olacak ve artık hiçbir şeyin şansa bırakılmaması gerekiyor. Artık Yenilmezler onları zafere götürebilecek bir ip üzerinde yürüyor olacaklar. Ve bunu başarabilmek için de başta ödenen ağır bedele rağmen belli kişilerin hayatta kalması gerekiyordu tabii. Kuantum aleminde dolaşmaya değecek teknolojiye erişim sağlamak adına Strange'in zaman taşını feda etmeyi göze almak pahasına da olsa Tony Stark'ı kurtarması gerekiyordu. Sonrasında Ant-Man kuantum aleminden geri dönecek ve New York eyaletindeki merkezlerinden Avengers'ı arayacaktı. Kuantum alemindeki zaman girdapları zaman taşı olmadan parmak şıklatmayı geri almak için tek yol olabilirdi. Ancak kuantum aleminin zamanda yolculuk yetenekleri zaman taşlarını yönetmek kadar kolay değildi. Bu yüzden parmak şıklatma sırasında saklanmakta olan Scott, Avengers'ı doğru yere götürebilmek için birden fazla durumda zaman yolculuğu yapmak zorunda kalabilirdi. Elbette zaman yolculuğu gerçekleşirse ve Yenilmezler benzer durumlar yaşarsa bu durum birçok eski düşmanın da geri dönmesine kapı açabilir. Aslında Thanos'un Endgame'deki asıl kötü adam olup olmayacağı da kesin değil. Çünkü hedefini çoktan tamamladı. Belki de pişmanlık duyup ve Avengers'a yaptığı şeyi geri almalarında yardımcı olacak ya da kim bilir belki de böyle bir şeyin asla gerçekleşmemesini sağlamak için onlara karşı ölümüne mücadele verecek. Bununla beraber zaman yolculuğunun ne olursa olsun Hela gibi kötü ve hatta Death gibi daha kötü karakterlerin geri dönmesine de yol açabileceğini unutmamak gerekiyor. Neyse, Endgame Nisan'da çıkacağı için bu soruların cevaplarını öğrenmek için çok da fazla beklemek zorunda kalmayacağız. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Sizce çok mu sıra dışı ya da Doctor Strange'in zafere giden planında Ant-Man gerçekten seçilmiş kişi olabilir mi? Yorumlar kısmına yazmayı unutmayın.